Bu videoda anlatacağım değişikliklerden bazılarını yaparak günlük yaşamınızda daha fazlasını başarabilir ve daha fazla enerjiye sahip olabilirsiniz. Motivasyon bulmak bazen çok zor olabilir. Her gün yaptığınız ve motivasyonunuzu düşüren bazı alışkanlıklar vardır. Motivasyonunuzu baltalamaktan vazgeçmek istiyorsanız yeni bir rutin benimsemek ve daha iyi alışkanlıklar edinmeniz gerekebilir. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmak. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırdığınızda motivasyonunuzu kaybetmeye başlayabilirsiniz. Kendinizi diğer insanlarla karşılaştırmak bir işe başlamanızı bile zorlaştırabilir. Muhtemelen başka birinin içinde bulunduğu ayrıcalıklı konumu ve oraya ulaşmak için hangi adımları atmanız gerektiğini düşünerek tonlarca zaman harcarsınız. Birine hayranlık duyduğunuzu göstermek ve ona akıl hocası muamelesi yapmak başarınızı bulmanın harika bir yoludur. Yine de kendinizi sürekli olarak başkalarının başarısıyla karşılaştırdığınızda kendi içinizdeki nitelikleri asla takdir edemez veya kendi başarınızı oluşturmaya başlamak için ihtiyaç duyduğunuz motivasyonu bulamazsınız. Sonuçlar hakkında fazla düşünmek. Sonuç üretecek ilk eylemleri dikkate almak yerine genellikle direkt sonuçlara odaklanırız. Büyük bir yaşam değişikliğini üstlenmek veya gün içinde önemli bir şeyi halletmek için motivasyon bulmak her zaman kolay değildir. Sonuca ulaşmanın ne kadar zor olacağını veya sonuca ulaşmanın sizin için ne kadar iyi hissettireceğini düşünmeye başladığınızda atabileceğiniz ilk adımı düşünün. Zorluklara atacağınız ilk adımla yaklaşmaya başladığınızda bir engelin üstesinden gelmek için gereken tüm zorluklara karşı kendinizi çok daha fazlasını başarırken bulabilirsiniz. Sağlığı ihmal etmek. Sağlığınızı ihmal etmek, motivasyonunuzu yok etmenin en kolay yollarından biri olabilir. Yeterince uyuyamadığınızda veya halsiz kaldığınızda önemli olan ilk adımları tamamlamanız ve hatta kendinize hedefler koymanız için ihtiyaç duyduğunuz enerjiye erişmeniz son derece zor olabilir. Her zaman sağlık ve enerji seviyenizi göz önünde bulundurduğunuzdan ve daha iyi genel enerji seviyelerine sahip olmanıza yardımcı olabilecek rutinleri benimsediğinizden emin olun. İster sabahları fiziksel sağlığınızı korumak için koşuya çıkın, isterseniz düzenli şekilde uyumayı tercih edin. Daha fazla enerjiye sahip olmak ve sağlığınızı iyileştirmek için çalışmak daha fazla motivasyon bulmanızı sağlayacaktır. Bir hedef veya plan sahibi olmamak. Bir planınız yoksa motive olmanız veya yeni görevler üstlenmeniz için ihtiyaç duyacağınız hedefleri ana hatlarıyla belirlemeniz zor olabilir. Kendinizi cesaretlendirmenin yollarını ve bir zorluğun üstesinden gelmek için uygun şekilde oluşturulmuş hedefler bularak motivasyonunuza rehberlik edebilir ve gelecekte başarı inşa edecek bir yol haritası oluşturabilirsiniz. Herhangi bir yön olmadan motive kalmak ve başarıya doğru ilerlediğinizi hissetmek zor olabilir.
Sıkışmış hissetmek. Yeni bir fikriniz olmadığını veya sadece hayatınızın akıp gittiğini hissettiğinizde tekrar heyecan duymak ve motive olmak zor olabilir. Kendinizi konfor alanınızın dışına iterek yeni fikirler keşfedebilir ve gelecekteki motivasyonu beslemek için yeni bağlantılar kurabilirsiniz. Erteleme ve dikkat dağınıklığı. Dikkat dağıtıcı şeylerle ne kadar zaman kaybedebileceğimiz çok şaşırtıcı bir gerçektir. Televizyon seyretmek, sosyal medyaya girmek ya da sadece internette kaybolmak saatler sürebilir. Bunlar motivasyonunuzu öldürebilecek ve zaman kaybetmenize neden olabilecek alışkanlıklardır. Bu gibi aktiviteler için kısıtlı süreler planlamak, enerjinizin boşa gitmemesini sağlar. Bu tür etkinlikler için uygun bir zaman planlamak, belirli zamanlarda belirli görevler yapabilmenize ve motive olma sürecinde size yardımcı olacaktır. Bu altı alışkanlığa odaklanmak, yeni motivasyon ve yaşam tarzınızı bulmanın harika bir yolu olabilir. Enerjinizde, motivasyonunuzda ve yaşam tarzınızda bir değişiklik görmek için bu alışkanlıklardan bazılarını kırmaya başladığınızdan emin olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.